Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte e, Sonic Exe'nin bir filmini buldum arkadaşlar. Onu izleyeceğiz arkadaşlar. Hadi başlayalım. Arkadaşlar burada çok İngilizce konuşuyor. Size birazını çevirmeye çalışacağım benim bildiğim kadar. Size çevirmeye çalışırız. İzliyorum arkadaşlar. Şu an Tails Reis geldi. Tails. Aynen Tails Reis. Tails Reis geldi arkadaşlar. Bir an cehennem gibi oldu alan. Ben bunu izlemiştim arkadaşlar. Hadi git. Ya Tails korkacaksan neden gidiyorsun o zaman ya? Orada ne var? Domuz ölü. Domuz. Domuz haram, Sonic eksik deme onu ya. Tavuğu da kesmiş. Hatta şu kendi oyundaki altın şey oyuncağıyla. Altın şeyi var ya bir tane. Onu da kesmiş. Arkadaşlar bu arada Sonic üç çıktı. Onu beğendiniz mi arkadaşlar? Yorumlarda yazabilirsiniz. Dokundu Sonic'e. Sonic normal. Birbirine gülecekler herhalde. Sonic ona güldü. Tails ona güldü. Ama dedim. Bizimki geldi. Kaç. Kaç oğlum kaç. Bir de gülüyor ya. O, o dişini Sonic X'i öldüren birisi gelsin ya. Ne bileyim Silver gelsin, Shadow gelsin. Tails ne ki? Tails yani güçlü değil. Zeki sadece. Aa, orada sivri bıçaklı bir kemik buldu. Onun yanına gidecek. Büyük ihtimal aynen. Ona gitti arkadaşlar. Sonic X'de maşallah var. Bu ağaçları yapmak için kaç yıl uğraşıyor. Sonic X, senin dünyadan haberin var mı? Geldi. Bizimki geldi arkadaşlar. Arkana bak. Diyor ki gelirsen seni bununla öldürürüm diyor. Kaydı biraz daha aşağı alayım da siz rahat görün. <coughs> Sapladım. Of. Nereye saplandın? Beynine. Arkadaşlar burada Sonic X'in ölmemenin sebebini söyleyeyim. Sonic X'te beyin olmadığı için yani arkadaşlar ölmüyor. Adamda beyin olmadığı için yani ölmüyor. O anlamda değil. Yarasını geri iyileştirdi. Tails Reis korktu. Tails Reis ölmedin mi? Biraz sonra bir şey olacak. Aa, etrafa bakıyor. Ben az önce neler gördüm <laughs> neler gördüm diyor ya. Başına, başına tuttu. Arkadaşlar İngilizce sahnede ben size biraz söylemeye çalışırım. Oo, geldi bizim baba. Selamun aleyküm. İkiye ayırdı Tails'ı. Kafasını kopardı ya da. Ya ikiye ayırdı ya kafasını kopardı. İkisinden birisi.
Arkadaşlar size söyleyeyim nasıl ne dediğini. Sana söylemiştim diyor arkadaşlar. Benim yanıma gelmemeliydin. Teyze diyor ki benim yanıma gelmemeliydin. Seni uyardım, benim yanıma gelmemeliydin. Gülüyor. Şimdi ne olacağını iyi bilirsiniz. Tövbe tövbe. Ben tanrıyım diyor arkadaşlar. Tabii Müslüman değil de. Şerefsiz. Müslüman değil yani. O anlamda. Ee, arkadaşlar inşallah telif yemem. İnşallah telif yemem. Arkadaşlar ne olur telif atmayın. Mecburi bir şekilde filmi tam göstermek için diyorum. Şu tipe bak ya. O kim? Aa, bizim güçlü elemanla kız. Bu kimi arıyor? Reis Tails'i arıyor. Arkadaşlar böyle değişik filmleri izlememi istiyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar bu videoya sekiz like gelsin. Arkadaşlar Tails benimle aynı doğum. Ben on bir yaşındayım. Tails de on bir yaşında. Ben Tails'le eşit yaştayım. Geliyor. Hacı beni korkuttun ya. Sen nereye gidiyorsun? <coughs> Ha. Böyle bir yere geldi. Her yer kapkan. Her yer kan yani. Yürüyor Knuckles Reis. Nereye gidiyorsun Knuckles Reis? Arkadaşlar orada yazıyor ki sakın, sakın girmeyin yazıyor arkadaşlar. O tabelada. Biraz İngilizce biliyoruz yani. Bildiğim kadar anlatıyorum. Knuckles sinirlendi. Kim lan bu? Sonic? Arkadaşlar telif yine yiyeceğiz galiba. Arkadaşlar bu videoda büyük ihtimal telif yine yiyeceğiz. Arkadaşlar lütfen telif atmayın ya.
Sonic.
Sonic dedi. Diyor ki arkana bak diyor. Şöyle yapıyor arkadaşlar. Arkana bak diyor. Kim var orada? Buraya sansür koymak gerekiyor da neyse. Bir şey olmaz. Arkadaşlar devam ki pompa ki. Aga be Knuckles Reis. Sinirlendi. Hadi Knuckles döv lan şunu. Sen zaten Sonic ikide herkes Sonic iki izleyenler bilir belki. Burada çok güçlüydü. Shadow filan gelse keşke Sonic'i yenebilirdi. Hadi koçum sana güveniyoruz. Hadi at o yumruğunu. Kaçtı.
Bu da aslan gibi pençesi var vallahi. Batırdı onu. Gözüne şöyle mınçıkladı. Gözü bir acımıştır. O acıyı yaşayanlar vardır. Bir de geliyor ha. Hiç kork. Lan kız hani sen güçlüydün oğlum ya. Yazıklar olsun sana. Sonic ikide senden güçlüsü yoktu. Vallahi beklemezdim senden Sonic, Sonic X. Sonic X diyorum bak. Evet arkadaşlar, Sonic X'in bu özelliğini bilenler vardır. İstediği şeyi kontrol edebiliyor. Bu özelliği de var. Bu özelliği çok işe yarıyor Sonic. Hatta arkadaşlar bu, bu özellik Silver'de de vardı. Silver'i bilenler bilir. Knuckles Reis saklandı. Nereye saklandı Knuckles'ın? Oraya saklandı Knuckles Reis. Knuckles Reis. Bari pus da seni görmesin. Sen de ölme yani. Sen de ölmeni istemeyiz yani biz. Oo. Biliyordum bunu. O mınçıka tam bir insanın beynine batırılacak şekilde ayarlanmış. Sonic X de öyle ayarlanmış. Uf, fırlattı arkadaşlar. Ucuna bak, çok sivri ama. Bunun ucu çok sivri değil mi ya? Devam ki. Şaşırdı. Ne oldu diye. Bak şimdi bir dakika yatarsa. Ben yatakta izlerim. Çok yaşladım ya. Max inceliyor. Ne oldu bana? Burada bir şeyler mi oldu diyor. Aga be. Beyni gitti. Aşı ben demiştim tam bu beyni. Knuckles senin beynin de küçükmüş abi ya. Knuckles sana tüküreyim yüzüne. Aga madem bu kadar akıllısın, beynin neden bu kadar küçük? Güçlüsün. Bizimkine bak ya. Bir de gülüyor. Aa, geriye baktı. Eggman mi o? Aynen Eggman. Bir evet Eggman. Doktor Eggman. Sonic'in en özel düşmanı.
The doctor.
Senin son... Doktor. Senin sonun da diğerlerinden farklı olmayacak dedi arkadaşlar. Hmm. Ben hiç korkmadım. O sahneyi izleyenler korkmuştur da ben korkmadım hiç. Arkadaşlar biraz İngilizceyi biraz bildiğim için oraları anlatıyorum size. Gidiyor şu an. Şöyle de Eggman. Adamın dişi çok sivri ama ya.
Kafanı kopartacağım diyor arkadaşlar. Manyak herif. Oo. Kaç dakika oldu? dokuz dakika mı? on yedi dakika mı bu? Arkadaşlar üç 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 karakteri aynı yerden bulamadığım için sadece bu diziyi ayarladım. Part part gitmeyek diye. Yani part bir, part iki, part üç. Part ikiye kadar var da yine de sizi part part izletmeyeyim diye dedim. Benden kaça, benden kaçacağını mı sandın diyor galiba. Benden kaçamazsın diyor galiba ya da benden kaçacağını mı sandın diyor burada. Galiba öyle diyor. Bildim. Hadi Eggman bas bas. Çok yavaş gidiyor bu araban ya. Arabam mı nasıl bir cihazsa. Vallahi yakaladı. Ayvayı yedin sen. Sıçtın Eggman. Yakaladı vallahi seni. Şu dişlere bak ya. Onun dili nasıl yeşil renk arkadaşlar? Şöyle dili. Bizimki tabii farklı renk şöyle. Oo, robotunu getirdi. Bu nasıl bir aracı arkadaşlar? Bu aracın adı ne bilmiyorum. Eggman Reis kaçtı. Eggman Reis kaçmayı tercih etti. Okey Eggman Reis. Basacak mısın o butona? Şu bas da şu manyak ölsün. Tabii arkadaşlar. Sonic Exe ölür mü? Allah bilir orası. Geberdi mi o? Geberdi mi sence arkadaşlar? Öldü mü sence? Arkadaşlar tabii ki de hayır. Eggman Sonic X'i öldürdü sence? Sonic X'in bir özelliği de arkadaşlar bütün yaralarını istediği gibi iyileştirebiliyor. Bu özelliği sayesinde Deadpool gibi arkadaşlar, bu da ölümsüz. Deadpool gibi. Yani Deadpool, Wolverine falan o filmlerde ölümsüz gibi. Arkadaşlar bu arada istediğiniz film varsa yorumlara yazın. Of, paramparça Sonic X. Paramparça. Bu arada arkadaşlar ikisinin arasında en çok Sonic X'e zarar veren buydu ha. Bu elemanı sevdik. Eggman Reis. Adamın dibisi sen. Eggman Reis girdi. Buraya girmeyin yazıyor arkadaşlar. Orada sanırım. Buraya girmeyin yazıyor aynen. Eggman Reis arkasına baktı. Ama kim var acaba? Kim var arkasında? Eggman Reis gelecek misin? Girme hadi oraya. Oraya girme yasak diyor. Sen, sen nasıl doktorsun ya? Doktorlar zeki olur ne bileyim. Ben sen of. Her yeri paramparça Sonic X'in paramparça. Sonic X o satranç gibi bir yere geldi. Arkadaşlar satranç gibi bir yere geldi arkadaşlar.
Yorganın içine gir de yat oğlum. Niçin o Erken oldu.
Arkadaşlar film o Sonic X arkasından geldi. Ne yapacak şimdi? Tabi Sonic X'in şöyle bir özelliği de var. Duvarların içine istediği gibi girebiliyor. Sandığım kadarıyla. Oo. Meşale düştü. O meşale yangın çıkarmasın. Bu arada arkadaşlar o meşale nasıl yangın çıkarmadı ben onu anlamadım. Eggman Reis nereye gidiyorsun? Adamın dibisin. Oo, içine girecek. Arkadaşlar ben Sonic X'in oyununa baktım. Sonic X'in oyunu görünmüyor. Yani bulamadım oyunu. Oo, öyle mi sandın o? Of, nasıl bağırdı ya? Eggman kaç oğlum, kaç kaç. Merdivenlerden aşağı. Aga be, düştü. Eggman ne yapıyorsun dayı? Eggman arkadaşı cici. Eggman'e cici. Bir de gülüyor manyak herif ya. Of of of. La ben merdivenden bu kadar düşsem ölürüm. Yani biz ölürüz. Aga be Eggman Reis. Herhalde arkadaş Sonic X ışınlanmayı tercih etti. Yürümeyi tercih etmedi. Aga be sakın basma. Kan Aa, Eggman ya. Zavallı adam.
It's a very sad day for you,
Diyor ki hadi doktor kendini de iyileştirsene.
isn't it, Doctor?
Kendini iyileştirsene. Hadi kendini iyileştir doktor diyor. Sonic X Reis. Eggman o sıra Ultimate Eggman modunu açıyor. Hadi adamsın Eggman. Sinirlen. Sen babasın. Işın silahını aldı arkadaş eline. Oo, Sonic X durdu. Arkasına baktı. Işın silahını açtı Eggman Reis. Of, dört, dört mermi sıktı. Yanında değil. Oo. Yandı. Geber yani bir zahmette. Adam seni öldürmek için kırk yılını verdi. Geber. Yere düştü. Var ya Knuckles, Tails buna hiçbir şey yapamadı. Helal olsun Eggman'e.
You just don't get it, do you?
Arkadaşı diyor ki sen beni öldüremezsin.
Your pride, your self-admiration is your greatest weakness, Doctor.
Hadi. Ben ölümsüzüm diyor. Beni öldüremezsin doktor. Ben ölümsüzüm diyor.
Years and years of your life spent deploying your pathetic contraptions in an attempt to defeat me.
Devamını anlayamıyorum arkadaşlar, üzgünüm.
Were just all for nothing, weren't they? No matter what improvements you made, no matter how much you tinkered with your little toys,
Devamını anlayamıyorum arkadaşlar. Ne yapacak bunu?
just all ends in failure.
Lan Eggman'ı sıksaydın ya o silahı, neden?
And why?
Parçalamayı tercih ettim ben anlamadım.
Because I am the universe. I am the ultimate life form.
I am ben.
I am life
I am my onu anlamını bilmiyorum ama ben ben ultimate karakterim.
and death.
Ben en güçlüyüm diyor arkadaşlar. En güçlüyüm. Ben en güçlüyüm diyor. Kaldırdı Eggman'ı.
I am.
Ben ben tövbe tövbe ben tanrıyım diyor ya. İt. İt Sonic X. Sen tam bir itsin. Bir de gülüyor ya. Eggman ikiye ayırdı arkadaşlar. Bu videodan telif yiyeceğiz de neyse. Eggman Reis'i öldürdün. Madem başka ne istiyorsun? Aa, onların ruhunu çalacak. Galiba. Burada ne yapıyor? Evet. Üç tane A G B T'yiz reis. İlk seni öldürdüydü. Knuckles'la Eggman şimdi geldi. Hep ışınlandı. Hep onun ruhunun içine girdi. Ve Sonic Exe mega bir yaratığa dönüşecek arkadaşlar. Ne oldu? Arkadaşlar bu, sah bu sahnede arkadaşlar Sonic X'i dört gol sandım. dört, Ben ten'deki dört gol öyleydi. Ha, arkadaşlar dizi böyleydi arkadaşlar. Bugünlük benden buraya kadardı. İyi günler, görüşürüz.